Evet, yine Kılıçdaroğlu, fakat bu sefer gerçekten şakasını bile yapamıyorum, gülemiyorum, dalga bile geçemiyorum çünkü çok sinirliyim. Yine bu akşam televizyonda bir gaf yaptı. Peygamber Efendimizin haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır sözünü sevgili Peygamberimiz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytansa dedi. Yani gerçekten madem ki ezberleyemiyorsun, doğru ezberleyemiyorsun, bari kullanma be adam. Ya lütfen ya, koskoca İslam aleminin, bütün İslam aleminin peygamberinin sözlerini, hadislerini, İslam aleminin kitabının ayeti kerimelerini doğru bilmiyorsan kullanma. Tabii ki ama ömrü hayatında bu kadar, ben ömrü hayatımda bu kadar İslam'la alakalı, Peygamber Efendimiz hadis, ayetle alakalı Kılıçdaroğlu'nun ağzından duymadık ki. Ne demiştim? Eksik bilgi kadar ya da yanlış bilgi kadar kötü bir şey yok. Ya kardeşim hiç değilse şunu ezberle ya. Koskoca televizyona çıkıyorsun. Türk milletine sesleniyorsun. %98'i Müslüman olan bir ülkenin halkına sesleniyorsun. Cumhurbaşkanı olmaya talipsin. Ama kalkıyorsun daha bu insanların inandığı dinin, peygamberinin ne hadisini doğru biliyorsun, ne söylediği sözü doğru söylemediğin gibi bir de orada haşa estağfurullah peygamberi haşa estağfurullah şeytan demeye gelen değil, öyle deniyor yani, söylerken bile ürperiyorum. Bunu söylüyorsun ya, el insaf ya. Danışmanınız yok mu sizin ya? Doğru düzgün ezberleyin bari. Şunları doğru düzgün ezberleyin. Ezberleyemiyorsanız da kullanmayın. Yani keşke kendi olduğunuz gibi kalsanız. Dindar ve muhafazakar insanlara mış gibi, onlardanmış gibi davranmak için siz bu yüce dinin ayeti kerimelerini ve bu yüce dinin peygamberinin hadislerini, sözlerini kullanmayın. O kadar eğrelti duruyor ki doğru bile çıkmıyor sizden. Yani o kadar eğrelti duruyor ve doğru bile çıkartamıyorsunuz işte. O kadar eğrelti duruyor sizde. Yapmayın ya. Gerçekten üzüldüm. Ben bunu önce montaj zannettim fakat sonra montaj olmadığını gördüm. Ve şunu da söyleyeyim. Ben Kılıçdaroğlu'nun Peygamber Efendimiz'e tabii ki haşa öyle bir şey diyeceğini öyle dedi de demiyorum. Bunu bu şekilde yanlış kullanmasına sinirleniyorum. Hiç kullanma. Beceremiyorsun işte.
Çünkü alışık değilsin. Çünkü senin hayatında zaten bunlar yoktu ki. Şimdi seçim uğruna ayet, hadis, iftar, miftar ne varsa her şeyi döktünüz ortaya ama beceremiyorsunuz. Onu da beceremiyorsunuz kardeşim. Beceremiyorsunuz. Çünkü durmuyor. Ya ben gideyim şimdi oturayım bir içki sofrasında, ben de durmaz yani. Alışık hayatım değil. Ayıp ama ya, artık gerçekten ayıp ya. Gerçekten çok ayıp ya. Koskoca Cumhurbaşkanı adayısın. Ülkenin %98'i, hadi 90'ı olsa Müslüman. Onların inandığı dinin, peygamberinin sözünü ya öğrenirsin, doğru düzgün konuşursun ya da sus ya. Haksızlıktan, adaletten dem vuruyorsun. Sen şu anda insanların, inançlı insanlara haksızlık ediyorsun. Kullanma kardeşim ya. Vallahi billahi üzüldüm ya. Habertürk'teki programında bunu söyledi. Daha neler söylemedi ki? Diyor ki 300 milyon dolar mı ne para getireceğim? Uyuşturucu baronlarını nereden getireceksin? Nasıl getireceksin onları anlamadım yani. Bütün herkes Avrupa'ya vizesiz gidecekmiş. Bunu sen hayır diyor sunucu bile Serap Belet. Ama diyor bu diyor hayır onu biz düzenleyeceğiz. Ya kardeşim sana bunu inandırdılar mı ya? Avrupa Birliği bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vizeyi kaldıracak. Avrupa Birliği'ni almadan bunu yapacak. Zaten alsa bile sınır koruyor bazılarına. Buna kendi de mi inanıyor acaba? Onu yapacağım, bunu yapacağım. Başka proje yok. Onu bunu yapacağım. Yapamazsın. O ülke senden vizeyi kaldırmadığı sürece sen buradan onu kaldıramazsın. Sen ancak o ülkelere buradan vizeyi kaldırırsın. Ama bu da diplomatik bir şeydir. Karşılıklı anlaşmayla olan bir şeydir. Bütün Türkiye televizyonlarında kalkmış bunları söylüyor. Ya ben bir de kalkıp gidip bu adama mı oy vereceğim? Ya bak vallahi billahi üzülüyorum ya. Bu ülkenin kurtuluşu çaresi bu mu? Bu ülkenin karanlığı yani Kılıçdaroğlu. Ya şunu insan ezberler ezberler. Yemin ediyorum çocuğa versen ezberler, televizyona çıkıyorsun ya. Yani tamam hadi oydu buydu. Güldük ettik ama yok artık. Bu artık pes yani. Bir dur ya, bir dur.
Onu fark etmedim, bunu fark etmedim. Şimdi buna da onu yapmadım, şunu yapmadım. Bu ne ya? Koskoca bir dinin, peygamberinin sözlerini bari doğru ezberleyin. İnsanın sinirleri bozuluyor. Proje yok, vaat etme yok, hiçbir şey yok. Oradan HDP bangır bangır bağırıyor. Sevilay Yükselir de <laughs> Aziz Sancar Hoca'dan HDP'nin işte <laughs> PKK ile bir alakası olamayacağına bağlıyor. Ayrı bir konu, onu ayrıca yorumlayacağım. Ama yani gerçekten Sayın Kılıçdaroğlu kimin adayı ya? Bir cümleyi daha ezberleyemiyorsun. Hangi ülkeyi yöneteceksin? Ama tabii of, gerçekten sinirlerim bozuluyor. Hayırlısıyla şu 14 Mayıs geçsin. Hayırlısıyla şu seçimi Recep Tayyip Erdoğan alsın da şu ülke yani gerçekten şunu da söyleyeyim, her zaman söylüyorum. Hani bana koyun Recep Tayyip Erdoğan'dan başka, bak biz bize konuşuyoruz. Koyun daha iyi birini, gidelim ona oy verelim ya. Hadi hep birlikte gidelim, peşinden gidelim. Koy. Yok. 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 Ha, var da vermiyoruz sanki. Siz çıkartın. Bilim adamı çıkartmazsınız. Proje yapmazsınız. Hiçbir şey yapmazsınız. Sadece pislik atarsınız. Beğenmezsiniz. Sana söz, baharlar gelecek. Ne olacak baharlar gelecek? Anlamıyorum, ne olacak? Bahar geldiğinde ne olacak? Saçma saçma pankartlar. İp böyle sanki dar ağacı şeyi gibi bir ip. Ona benziyor. Değişik. Öbür taraftan öbürleri yargılanacaksın. Fazıl Say çıkıyor. Aa, Kılıçdaroğlu'nun alma ihtimali var. He, var. Allah'ım ya Rabbim ya, gerçekten yemin ediyorum Allah hani düşürmesin <laughs> vallahi billahi. Ama çok sinirlendim. Bu sefer çok sinirlendim. Ya doğru düzgün ezberlemiyorsan kullanma. Ezberleyemiyorsan, böyle bir kabiliyetin yok, anladık onu. Böyle bir kabiliyetin yok Sayın Kılıçdaroğlu, anladık. Kullanma. Bak ben sana bilerek o lafı söyledim demiyorum. Çünkü yok, o değil. Orada haksızlık yapmış olurum. Sen bu sözü, bunları ezberleyemiyorsun. Bunları özümseyemiyorsun. Bunları sen hissetmediğin için söyleyemiyorsun. E niye kullanıyorsun? Niye kullanıyorsun? Kullanma. Ben bunu söylüyorum canım abicim. Sana bunları söylüyorum. Madem yapamıyorsun, değil mi? Kullanma. Kullanma. Hayır, bünye meselesi almıyor bünye. Bir uyuşmazlık var. Bir uyuşmazlık var. O uyuşmazlıktan dolayı bunlar çıkmıyor doğru.
Ve ben de üzülüyorum bir Müslüman olarak. Ama demiyorum bunu kasten söyledi. Beceriksizliğinden oldu sadece, onu söylüyorum. Diyemem. O günaha da ben giremem. Çünkü onu sana söylemişler, ezberlemişsin güya ama olmuyor doğru. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil. Seccadeyi geçtik. Ayeti yanlış, hadisi yanlış. Allah! Yani Erbakan'ın sözü diye ayeti söyler falan filan. Evet efendim. Neyse, bugünkü gafı da bu. Bu gidişle ne olacak bilmiyorum. Yani bu gidiyor, gidiyor, nereye gidiyor bilmiyorum. Yani gaflar böyle başladı, böyle başladı gidiyor. Allah beterinden saklasın. Yani bir şey söylemiyorum. Kendinize iyi bakın.